Arkadaşlar, ben Can İkizler Oynuyor kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A P K G T A üç nasıl indirilir onu göstereceğim. Full X G. Ben indirmeyeceğim. Bende hiç yer yok. Yapıştır diyor ya. Ee, şey yapacağım sizlerle beraber. Mesela A K B S indir G T A üç A P K çap diye yazıyorsunuz. Yani bir telefon uygulaması. Android aksiyon oyunları. Size oyun indirebileceksiniz de verebilirim. Siteler veririm. Oyunların indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. Ondan sonra açılsın şu, ben size nasıl indireceğim. Evet, çapta geldi. Evet, ama bu telefon için yani cepte telefon, cep telefonuna indir. Telefonlar olan için. Tablete de indirirsiniz ama ben de yer olmadığı için ben indiremiyorum. Şurada benim orada sekiz megabayt mı ne? De yok on megabayt. Bazı şeyler de indiririm. Yani böyle söyleyeyim. Neyse beyler, bu videonun sonuna gelelim. Aşağıda videonun linkini bulursunuz. Görüşmek üzere.